Özellikle İstanbul'da yaşanan terör olaylarından dolayı hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Terörü lanetliyoruz, üzgünüz. Yani öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Yani benim küçükten beri en büyük hayalim tabii ki milli takım formasını giymekti. Yani onun için bize bu şansı veren herkese, milli takım hocalarıma, hocama çok teşekkür ederim. Tabii hedeflerimiz bundan kalmayacak, devam edecek. Asıl her şey bundan sonra başlıyor. Antrenmanlarda kendimi gösterip milli takım bünyesinde istikrarlı bir şekilde devam etmek istiyorum. İnşallah başarılı olurum ve güzel günler olur benim için. Vincenzo Montella hocam geldikten sonra çok şey geliştiğini düşünüyorum kendi adıma. Yani ona buradan teşekkür etmek istiyorum. Bana çok şey kattı gerçekten. Benimle özel bir ilgisi var. İlgileniyor her gün, her antrenmandan önce, antrenmandan sonra.
Birbirinize babam ve oğlum.
Ya evet, bayağı iyi bir ilişkimiz var gerçekten o konuda. Ya dediğim gibi işte ben çalışmayı seven bir yapım var zaten. Pes etmeyi sevmiyorum. Ya 28 yaşında milli takıma seçilmem de zaten bunu gösteriyor. Ya milli takımın hocalarımızın da bizim performanslarımızın karşılığını böyle bize vererek bunu gösterdiler zaten. Teşekkür ederim onlara. Ya ben her zaman ileriye dönük düşünüyorum. Şimdiki hedefim buraydı. Burayı gerçekleştirdim. Bir dahaki bundan sonraki hedefim de burada kalıcı olup 2024'teki elemelerde inşallah devam ederim. Oynadığım mevkideki oyuncular gerçekten çok üst düzey, üst seviyede oyuncular. Ama benim şöyle bir şeyim var, yapım var. Yani onlar gibi biz de olabiliriz. Yani bize bu fırsat geliyorsa biz de onlar gibi olabiliriz. Onlar da sonuçta buralardan geldi, buralardan yükseldi, çıktı. Kendime güvenim sonsuz. Herkesle rekabet içinde olurum. İnşallah güzel bir rekabet halinde beraber götürürüz. Tayyip Talha dediğim gibi benim kardeşim gibi zaten beraber forma giyindik, beraber yan yanaydık. Onun da buraya gelmesine çok sevindim gerçekten. O da hak ederek geldi buralara kadar. Yani birlikte konuşuyoruz zaten. Ya burada olmamız bizi mutlu ediyor, sevindiriyor gerçekten. Ya biz de elimizden gelen ne varsa en iyi şekilde sahaya gösterip ya bize güvenenlerin güvenini boşa çıkarmak istemiyoruz. Ya aslında benim kırılma anım Vincenzo Montella'nın gelişiyle başladı. Ya birincilikte oynarken zaten ya iyi bir sezon geçiriyordum açıkçası Keçiören Gücü'nde oynarken.
Şanlıurfaspor'da
İyi bir sezon geçirdikten sonra transfer teklifleri gelmişti Süper Lig'den ama ben Adana Demirspor'u tercih ettim. Burada tabii başkanımız Murat Sancak'ın çok büyük emeği var bu transferde. Ona teşekkür ederim. Bana çok güvendi, aldı. Ya orada bir forma şansı sıkıntısı yaşadım ilk Adana Demirspor'a geldiğimde. Sonra Montella'nın bana gelmesiyle birlikte değişik bir Samet oldum yani açıkçası. Onun bana dokunuşu, onun bana katkıları gerçekten çok fazla oldu. Benim dönüş noktam bence Montella'nın gelmesiyle başladı.
Peki.